Eski Cumhurbaşkanlarından Süleyman Demirel üst solunum yollarındaki rahatsızlık nedeniyle hastaneye kaldırıldı. Bir süredir hastanede olduğu öğrenilen Demirel'in hayati tehlikesinin bulunmadığı, pazartesi günü taburcu edilmesinin planlandığı belirtildi.
yirminci yüzyılda uluslararası alanda mücadelenin yoğunlaşacağı yeni bir eksen.
Eski Cumhurbaşkanlarından Süleyman Demirel'in birkaç gün önce hastaneye kaldırılarak tedavi altına alındığı öğrenildi. Hayati tehlikesinin bulunmadığı belirtilen Demirel'in tedavisinin her ihtimale karşı hastanede sürdürüldüğü belirtildi. Öte yandan Süleyman Demirel'in özel doktoru Aylin Cesur, Demirel'in durumunun iyi olduğunu ve rutin kontrollerinin yapıldığını söyledi. dokuzuncu Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel, yirmi iki Eylül iki bin on ikide de bir süredir antibiyotik tedavisine rağmen geçmeyen gribal enfeksiyon şikayeti nedeniyle aynı hastanede tedavi edilmişti. Kameralar karşısına geçerek bizzat açıklama yapan Demirel, hastaneye daha önceden gördüğü tedavi kapsamında tahlil ve tetkikler için geldiğini belirterek "Telaşa gerek yok, sağlığım iyi" demişti.